Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vili ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Festaqim kema umirt. İlâ ahir ayeh. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el hayâ'u minel iman. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Evvelde rahmet, ortası mağfiret, son cehennemden azat ayı olan Ramazan-ı Şerif ayının evveli rahmet olan ayını geride bıraktık. Ortası mağfiret olan günleri de bölümünde bu akşam itibariyle geriye bıraktık. Yarın akşam itibariyle de o sonunda cehennemden azat olmak olan günlerine girmiş bulunmaktayız. Yani sayılı zamanlar çabuk geçer. İşte bu sebepten dolayıdır ki Ramazan ayının daha başındaydık, ortasını gördük ve sonuna da girmiş bulunmaktayız. Ramazan'ı hakkıyla değerlendirebilmeyi, sonunda da Ramazan-ı Şerif bayramına ulaşabilmeyi Allah Teala tüm ümmeti Muhammed'e ihsan eylesin. Ayet-i Kerime'de okuduğumuz ayet-i kerimede Hud suresinde Hazreti Peygamber hitaben "Festagim kema umirt", emrolunduğun gibi dosdoğru ol buyurulmaktadır. İşte bu nedir? Bir Müslümanın ahlakından, edebinden bu ayeti kerimeye ne yapması gerekir? Bu ayeti kerimeden örnek alması gerekir, ders çıkarması gerekir. Bu Hazreti Peygamber hitap olduğu gibi bu hitabı biz Müslümanlarda alması gerekir. Hadis-i şerifte de el hayâ'u minel iman, haya, utanma duygusu, iffet nedir? Minel iman, imandandır. Yani bir kişinin hayasının olması, utanma duygusunun olması o kişinin imanlı bir kişi olduğunu bize ifade edebilir. İşte bu sebepten dolayıdır ki müminlerin ahlakına, ahlaki vasıfları öğrenmesine, önce ve ahlak ve maneviyatını iyi bir şekilde, iyi bir bilerek, bilinçli bir şekilde ne yapması gerekir? Öğrenmesi gerekir. Yani İslam dini bir ahlak dinidir, bir hoşgörü dinidir, bir tevazu dinidir.
İşte bu görgü kuralları da İslam'da önemli bir yer almaktadır. Önemli bir bölümü İslam'ın görgü kurallarıyla ilgilidir. İşte bu kalmış olduğumuz görgü kurallarından zikretmiş olduğumuz önceki konuşmalarımızda vaazımızı zikretmiş olduğumuz görgü kurallarını geriye kalan bölümünü İstanbullu'nun ehassul havası, yani görgüye sahip İstanbul kültürüne yetişmiş bir kişinin toplumda bulunanlar üç gruba ayrılırdı. Ehassul havas, avam ve havas. Yani normal halktan kişi, en seçkinler o seçkinlerden bir alt seviyede olan kişilerdi. Yani herkesin meziyeti yapmış olduğu, sergilemiş olduğu ahlakta farklı bir gösteri vardı. Farklı bir şekilde ne yapıyordu? Bu kişinin ehas, ehassul havastan mı, havastan mı yoksa amdan mı, halktan birisi mi olduğu anlaşılıyordu. Bu önceden zikretmiş olduğumuz kurallar, görgü kuralları, ahlak kuralları bazısı havasa, bazısı avama, bazısı da ehassul havasa aittir. İstanbullu'nun ehassul havası, yani en seçkinleri kötülüğü iyilikle def ederlerdi. Yani bir kişi kötülük yaptığı vakit onu iyilikle def ederdi. Bu herkesin tabii yapabileceği bir davranış değildir. Kültürlü bir İstanbullu Müslüman Kur'an-ı Azimuşşan'ı Kur'an-ı Azimuşşan'ı kendi rey ve hevesiyle, yani kendi görüşüyle, kendi aklıyla, kendi nefsinin yönetmesiyle ne yapamaz? Tefsir edemez. E, Kitabullah'tan kafasına göre hüküm çıkaramaz. Yani önüne gelen ben müçtehidim diyemez. Günümüzde buna ne yapıyoruz? Alenen görüyoruz. Bir şey bilmiyor, birkaç kitap okumuş. Daha Kur'an-ı Kerim'i oku, yüzünden okumayı bilmiyor. Hüküm çıkarmaya çalışıyor. İmam-ı Azam'lar da kimmiş? Ben de insanım, o da insan deyip ne yapıyor? Kendini kandırıyor ve etrafından insanlara kandırmaya çalışıyor. Oysa ki geçmiş büyüklerimiz, İmam-ı Azamlar, İmam Müslimler, Ahmed bin Hanbeller ve diğer ulema bu bizim bize şu ana kadar gelen bu bilgileri uzlaştırmak için ne yapmışlardır? Gecelerini gündüzlerine katmışlardır. Yaya giderek bir mesele için, bir hadisi şerif için kilometrelerce yolu yürüyerek gidip gelmişlerdir. Yani bizim ön, bizden önceki gelen alimlerimize dil uzatmaya, sahabeye tabi'in dil uzatmaya, onlara hakaret etmeye hiçbir kişinin, kişinin hakkı yoktur.
İstanbullu gerçek bir dindar ve firasetlidir. Allah'ın nuruyla bakar, o bir delikten iki defa sokulmaz. Yani bir hataya, bir yanlışa iki defa düşmez. Yani iki defa kaldır, kandırılmaz. İstanbullu Müslüman mukaddesatı ve vatanı uğruna askerlikten, savaşmaktan, cihattan kaçmaz. Bu konuda rüşvetle rapor almayı en büyük alçaklık ve rezillik olarak görür. Birinci Dünya Savaşı'nda anlatıldığı üzere kitaplarımıza bakacak olursak, İstanbul'un tanınmış liselerinden birisi olan Galatasaray Lisesi'nde öğrencilerden bir grup Çanakkale'ye savaşa gitmek isterler. Fakat sizin yaşınız küçük diye ne yaparlar? O kişileri savaş alanına göndermek için istemezler. Onları geri çevirirler. Buna rağmen okuldan kaçıp bu bir grup genç lisede bulunanlar ne yapar? Çanakkale'nin savaşın olduğu yere giderler ve sonuçta şehit olarak ruhlarını teslim ederler. Ruh asaletine sahip gerçek dindar, İstanbullu tuttuğu nafile oruçları, kıldığı nafile namazları farzların dışında olduğu için Ramazan'da itikafa girmesini, umreye gitmesini, yaptığı hayır hasenatı asla söylemez. Ve bunların reklamını yapmaz. Yani gösteriş yapmaz. Çünkü bu yaptıkları böyle söylenir, ihlasa aykırı olur. Samimiyetini Allah sadece Allah rızası için yaptığını ne yapar? Ortadan kaldırır. Lakin bildiği, kıldığı vakit namazlarını, farz namazlarını, tuttuğu Ramazan orucunu ve ödediği zekatı gizlemez. Bir tarikata girmiş, bir şeyhten el almış İstanbullu, zaruret ve veya büyük lüzum olmadıkça bunu söylemez. Yani falanca tarikattanım, falanca kişiye mensubum gibi ne yapmaz? Kendisini övmez, ortaya yüceltmez. İnsanlar arasında böyle kelimelerle konuşarak kendisini öne çıkarmaz. Tarikata girmenin bir nasip meselesi olduğunu bilir. İstanbullu kesinlikle tarikat ve cemaat holiganlığı, taassubu, militanlığı yapmaz.
Gerçek İstanbullu maganda ve zonta değildir. Zengin, hatta çok zengin bile olsa ölçülü bir şekilde yaşar. Ölçülü bir şekilde hareket eder. Ölçülü yer içer, makul yaşar, çılgınlıklar yapmaz ve aşırılıklar sergilemez. Şu anda günümüzde olduğu gibi alışveriş mekanlarında uzun kuyruklara girerek ne yapmaz? Oradan, oranın insanları çeken cazibelerine kanmaz. Orada parasını israf etmez. Yani lükse. Çünkü bizim kültürümüzde ne vardır? A V M diye bir şey, bir gelenek, bir kültür yoktur. Bizim kültürümüzde daha farklı yerler vardır. O mekanlarda bunlara ne yapmamız gerekir? Kültürümüzü devam ettirmemiz gerekir. Avrupa'dan gelen bir takım dayatmalarla yaşantımıza yön veremeyiz. İstanbul kültürüne sahip kişi cebinde küçük bir miktar parası bulunsa bile ne yapar? Onu gereği gibi harcar. Bir İstanbul'da yaşayan bir insanın cebinde küçük bir not defteri olması gerekir ve bir de kalem olması gerekir. Daha baştan sağma bir kalem değil, düzgün bir kalem ve düzgün bir defter olması gerekir. Düzgün bir yazıyla da not almasını bilmelidir. Yani karman çurman kimsenin anlamayacağı bir şekilde yazı yazmaz. Her şey nedir? Bir zarafet, bir incelik olması gerekir. İstanbullu el yazısını, el yazısı estetik olur. Eski İstanbullular düzgün Rikka yazısını bilirlerdi. Yani bizim eskiden mezar taşlarının şu anda Kur'an harfleri yazılmış olan bir yazı şeklidir. Sultani ve İdi, İdi, İdadilerde Fransızca okudukları için de Latin kaligrafisine vakıf idiler. Yani Latince'yi de yazmayı bilirlerdi. İdadi Sultani Osmanlı dönemindeki okullara verilen bölümlerin isimlerinden birisidir. İlkokul, ortaokul dediğimiz gibi, lise dediğimiz gibi onlardan verilen isim o zamanki böyle. İstanbul kültürüne sahip olma isteyen gençler mutlaka kaligrafi, güzel yazı dersleri almalıdır. İstanbul olabilmek için mutlaka edebiyat bilmek gerekir. Divan şiiri edebiyatımızın ana bölümlerinden birisidir. Yani şimdi bir doktor ne diyebilir? Edebiyat benim neyime, ben ne yapacağım ki der. Veya bir mühendis edebiyat bana gerekmez diyebilir.
Fakat Osmanlı divan edebiyatını bilmeyen kişi de İstanbullu, ne İstanbullu ne de ziyalı aydın olabilir. İster profesör olsun, ne olursa olsun İstanbul'u ne yapması gerekir? Edebiyattan bir bölüm bilmesi gerekir ve Osmanlıca Türkçesini, Osmanlıca yazısını iyi bilmesi gerekir. Efendim ben doktorum, az önce dediğimiz gibi ben ne yapacağım edebiyatı, ben mühendisim, benim mesleğim budur, ben bunu ne yapacağım derse ihtiyacım yok diyebilir. Divan edebiyatına ne ihtiyacım var derse bir kimse, büyük şairimiz Mehmet Akif Ersoy örnek verebiliriz. Mehmet Akif Ersoy aynı zamanda nedir? Bir şair olmasının yanında bir baytardı. Bir mecliste bir zat alaylı bir üslupla Mehmet Akif'e şöyle der. Merhum, bir yeriniz mi ağrıyor? O Mehmet Akif Ersoy'un daha sonra öğrenir ki ne olur bir baytar olduğunu öğrenir. Ona der ki veteriner olduğunu öğrendikten sonra siz böyle bir mesleğiniz varmış der. O der ki hitaben bir yeriniz mi ağrıyor? Cevabını verir. Kültürlü İstanbullu Berces konuşurken, yazarken arada bir edebiyatımızın berceste mısra ve beyitlerinden beyitlerini zikreder. Niçin? Konuşmasına bir haz katsın, karşıdaki kişinin bu ilgisini çekmek için, karşıdaki kişiyi etkileyebilmek için bir zarafet, bir kültürlü bir birikime sahip olduğunu ifade edebilmesi için ne yapması gerekir? Bir İstanbullu'nun, bir Müslümanın edebiyatını bildiği gibi konuşmalarında şairlerden birkaç beyitle ne yapabilir? Kendisini izaha çalışması daha güzeldir. Fuzuli'den, Osmanlı meşhur şairlerinden Ziya Paşa'dan, Koca Ragıp Paşa'dan ve daha nicelerinden ne yapabilir? Örnekler vererek konuşabilir. Yağcıları, yalakaları pohpohlayamaz, zemmederken de meşhurdur ki fısk ile olmaz cihan harap. Eyler anı müdahane-i aliman harap beytini sözlerin arasında bir mücevher gibi oturtur. Yani karşıdaki kişiyi bile susturmak için ne yapar? Beyitle onu orada susturur. Yani hakaret etmez, küfretmez. Ona farklı bir yolla ne yapar? Onun cevabını, onun dersini orada verir. Gerçekten divan edebiyatımız nedir? Hikmetlerle doludur.
Liselerdeki edebiyat derslerinden de divan edebiyatı bahsinin kaldırıldıklarını söylediler. Yani şu anda bizim edebiyat olarak okutulan okullarda nedir? O zaman o bölümler kaldırılmış. Yani eski Osmanlı dönemindeki yazılan yazılar kaldırılmış. Farklı bir şekilde, farklı bir şiirler, farklı bir tarzda edebiyat dersi günümüzde ne yapmaktadır? Uygulanmaktadır. Şu andaki edebiyatımız, diğer alandaki derslerimiz eski dönemdeki verilen derslerden farklı olduğu için kültürümüz, ahlakımız öğretilmediği için şu anda ne yapıyoruz? Ha, ne kadar okul okursan oku, ne kadar mektep bitirsen bitir, profesör ol, doktor ol, mühendis ol, ne olursan ol, önce ahlak ve maneviyatı bilmediği için ne yapıyor? Toplumda hırsızlık, anarşi, terör her şey ne yapıyor? Yayılıyor. Ama kim yapıyor? Okumuş bir kişi yapıyor. Yani okuyan cahil yetiştiriyoruz. Ne zaman ki el hayâ minel iman, haya imandandır hadis-i şerifin şiar edindiğimiz vakit, eski bizim okutulduğu okullarda okutulan, eski nesillerin okumuş olduğu görgü kurallarını şu anki nesillere okuttuğumuz vakit ne yapacağız? Şuurlu bir nesil ve şuurlu bir toplum haline gelip rahat, huzurlu bir şekilde yaşantımızı devam ettireceğiz. Rabbim evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat ayı olan Ramazan-ı Şerif'in cehennemden azatlar bölümüne dahil olabilmeyi ve sonunda da cehennemden, cehennemden azat olabilmeyi, kılmış olduğumuz teravih namazlarını ve diğer yapmış olduğumuz zikirleri, kelime tevhidleri ve tutmuş olduğumuz oruçları dergâh izzetine kabul ve karin eylesin. Oruç tutmayanlara, İslam'dan gafil olanlara, dünyanın zevk-ü sefasına dalmış olanların da en kısa zamanda imanın tadını tadabilmelerini ve bu manevi atmosfere girebilmelerini Rabbim cümle ümmeti Muhammed'e nasip müyesser eylesin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.